Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Instagram kapatılan hesaplar kolay bir şekilde nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Zaten önceki videomda da bahsettim arkadaşlar. Kanalıma girip hani şu videoyu da izleyebilirsiniz.
Herkese.
Ben daha detaylı hani hem keşfete düşme amaçlı bir video daha çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Instagram kapatılan hesaplar arkadaşlar ikiye ayrılır. Bir arkadaşlar mavi tık ile, bir de arkadaşlar Meta ile açılabilir bu kapanan hesaplar. Ben Meta ile açıyorum. Meta ile açılan hesaplarda zaten bir daha kapanma yaşanmıyor arkadaşlar. Şurada WhatsApp e, numaram var. Bu WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardım etmeye çalışıyorum. Telegram'da olur. Telegram'da sorun olmaz. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle ben e, her gün dolaşıyorum tabii. Hani daha kolay nasıl açılabilir gibisinden. Yani milliyeti boş ver şu an. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar şu an hani burada mesela kapatılan hesap size şuraya da göstereyim hemen ben. Evet. Buraya gelelim. Arkadaşlar ben Meta ile açıyorum dediğim gibi hesapları. Şurada hemen sağdan destek. Basalım ona. İşletmeye gidelim. Arkadaşlar bizim Facebook reklam veren hesabımız var. Buradan yapıyoruz. Şuradan yapıyoruz. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar buradan gireceğim. Şimdi girmeyeyim. Bilgiler falan gözüküyor. Arkadaşlar şöyle şimdi arkadaşlar size bir yer daha göstereceğim.
Hemen.
Arkadaşlar şöyle biz buradan açıyoruz arkadaşlar. Bizim bu yetkili panelimiz. Buradan kapatılan hesabın e, kapatılan hesabı tekrar aktif hale getirebiliyoruz. Bu panel böyle kolay görünmesin size. Buraya arkadaşlar bu dört beş saat hani buraya yazı hazırlıyoruz. Ücretli mi diyecek olursanız hem ücretsiz hem ücretli destek sağlıyoruz arkadaşlar. Mesela kapatılan hesabın ismini buraya ekliyoruz. Ee, size zaten böyle örnek video atacağım, yani işlem sırasında atıyorum bunu. E, fiyat bilgilendirmesi olsun, aklınıza takılan soruları buradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar ee, kısa olacaktı. Ee, böyle bana arkadaşlar yazmayı unutmayın. WhatsApp numaram zaten ekranda olması lazım. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay amigo.